Umut Kervanı deyince aklına ne geliyor, ne ifade ediyor sizin için?
Umut gelecektir. Hele de bugünlerde Allah razı olsun hepinizden. Günden beri buradasınız. Gece, gündüz, her zaman. Sıcacık yemekleriniz, güler yüzünüz, dualarınız. Allah yokluğunuzu vermesin. Bizim acımıza, üzüntümüze ortak olmaları, yani çaresizlik çok kötü bir şey. Yani biz yaşadık, Allah kimseye vermesin. Allah devletimize de zeval vermesin. Sizlere de öyle. Diyorum ilk günden beri böyle yani gülümsüyorum mesela. Ben gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Hepsi güler yüzlü. Yani gözlerinde ben o üzüntüyü bizimle paylaştıklarını görüyorum yani. Biz ne kadar üzüldüysek eminim onlar da o kadar üzüldüler. Yani seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. <laughs> Cümlemizden inşallah. Elektrikler kesildi, malum kış günü kar yağıyor. Yani korkunç bir şeydi. Çok şükür yine Allah'ın bugününe. Zaten sabahına geldik, hemen görevimizin başındaydık. Laboratuvardayım ben.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun. Allah dedik. Allah varsa her şey var. Allah varsa merhametli insanlar var. Allah varsa her şeyimiz var. Ve hepimiz kardeşiz. Hepimiz aynı yerden geldik, aynı yere gideceğiz. Merhamet çok güzel bir şey.
Evet.
Yardımlaşmak çok güzel bir şey. Düşenin elinden tutmak çok güzel bir şey. Allah yokluğunuzu vermesin.
Amin.